O yüzden e, bu konudaki olağanüstü koşullar nedeniyle sizlerden e, biraz anlayış bekliyoruz. E, öncelikle hoş geldiniz diyorum. Bugün yemin ederek aramıza katılacaksınız. Tekirdağ Barosu'nun e, değerli bir üyesi olacaksınız. Tabii ki sizleri bugün de kadar getiren ailenizin büyük emekleri var. Onlara teşekkür etmek isterim. Siz yanınızda staj yaptığınız üstadınızın veya üstadınızın, e, meslektaşımızın büyük emekleri vardır. Bir yıl boyunca sizlere, sizlere karşı her türlü bilgi ve beceriyi vermek için büyük çabalar gösterdiler. Tabii ki meslek hayatımıza atıldığımız zaman ben birkaç e, tavsiyede bulunmak istiyorum. Malum pandemi nedeniyle durumda olduğumuz için fazla sözü de fazla uzatmak istemiyorum. E, hukukun temel ilkelerine, hukukun üstünlüğüne, e, meslek kurallarımıza, Türkiye Barolar Birliği'nin reklam yasağı yönetmeliğine uygun davranacağınıza inanıyorum. Ayrıca e, bu mücadelenizde e, özellikle Türkiye'deki e, yargılama süreçleri olsun, hukuk ihlalleri olsun, e, bu konularda e, biz Tekirdağ Barosu olarak aktif olarak mücadele etmekteyiz. Bu konuda bizi de ya, ya, yalnız bırakmayacağınızı düşünmekteyim. Biz ayrıca Tekirdağ Barosu olarak Cumhuriyetimiz kurucu ilkelerine, Atatürk ilke ve devrimlerine bağlı bir baroyuz. Bu konudaki de e, mücadelemizde de yanımızda sizleri görmekten büyük mutluluk duyacağız. Aramıza hoş geldiniz. Bol bereketli kazançlarınız olsun. Tekrar aramıza hoş geldiniz diyorum.
İlk yemin edecek e, stajyer arkadaşımız avukat olacak. Güray Kuzu. E, yemin metni, yemin metni okunurken ayakta dinlemenizi rica ediyorum.
Hukuka, ahlaka, mesleğin onuruna ve kurallarına uygun davranacağıma namusum ve vicdanım üzerine and içerim.
Oturabilirsiniz. Oturabilirsiniz, buyurun. Buyurun eşi.
Evet, sizi de alalım, buyurun.
Geldim yanına.
Bence ruhsatı bir de eşinizle beraber tutarak çekersiniz. Mutlaka uygun olarak. Evet, e, e, ayrılmadan önce tabii mesleğe ilk adımınızı attığınızda duygu ve düşüncelerinizi almak isteriz.
Teşekkürler.
Birkaç cümle mutlaka söylemek istersiniz.
Ee, teşekkür ediyorum söz hakkı verdiğiniz için. Benim için onurlu bir gün. Ee, hayatımda ikinci defa onurlu bir mesleğe başlıyorum. Türk Silahlı Kuvvetleri'nden sağlık sebebiyle e, binbaşı olarak emekli oldum. E, meslek hayatımda da böyle bir niyetim vardı. Yani e, Tabii hizmet süremi doldurup emekli olup bir hukukçu olmak istiyordum ama e, hayatın fırsatları bu şansı bana daha önce tanıdı. Onun için mutlu, gururluyum. İnşallah Türk hukukuna e, uzun yıllar hizmet etme fırsatı yaşarım. Bütün e, baro üyelerimize, e, bana yardımı olan aileme teşekkür ediyorum.
Bir başkanım yapalım. Başkanım o değil.
Değil mi? Ha,
Şu olacak. Ben hazırlamıştım ya.
Atatürk'ün mutluluğuna ve sizin adınıza doğaya diktiğiniz fidanın sertifikasını takdim ediyorum.
Sağ olun, teşekkürler başkanım. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Hayırlı olsun. Aykut Can Uğur. Birazdan.
Hukuka, ahlaka, mesleğin onuruna ve kurallarına uygun davranacağıma namusum ve vicdanım üzerine and içerim.
Evet. Buyurun.
Küçük bir
Siz cübbeyi giydirsin. Ondan sonra.
Takılmasın da. <laughs>
Biz önce bir ruhsatını verelim. <laughs> Buyurun şimdi.
Buyurun. Siz de buyurun.
Buyurun.
Şöyle buyurun.
Teşekkürler.
Çok teşekkür ederim.
Sizi şöyle alalım. Önce üstadımdan e, düşüncesini alalım. Ondan sonra şu çiçeği şöyle koyalım mı?
Ee, siz buyurun efendim.
Evet.
Aktif eee, ve verimli bir staj dönemi geçirdiğini düşünüyorum. Çok sosyaldi. Eee, bunlar bu meslekte önemli şeyler. Eee, Tekirdağ Barosu'na hayırlı olmasını diliyorum. Eee, değerli bir hukukçu kazandı Tekirdağ. Başarılarının eee, artarak devamını diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Şöyle öne çık şöyle.
Konuşayım.
Tabii tabii. Siz buyurun, biz de yine yanında duralım.
Öncelikle tamam. Öncelikle değerli baromuzun yönetim kurulu üyelerine, Üstadım Gökalp Çınar'a, değerli aileme ve baro çalışanlarına, değerli avukat arkadaşlarıma, stajyer arkadaşlarıma, emeği geçen bütün herkese buradan çok teşekkürlerimi sunuyorum. Hepsi benim için çok değerlidir. Hepsinin vermiş olduğu katkılardan ötürü minnet duyuyorum. Sağ olsunlar, iyi ki varlar. Bundan sonra da hukuka, adalete hizmet edeceğim için onur duyuyorum. Sağ olun.
Bunu da verelim. Peki.
Şey, fotoğraf çekildik mi?
Çekiliyoruz. Devamlı fotoğrafla çekiliyor.
Çektim ben, şey yaptım.
Evet. Şunu da takdim edeyim.
Çok teşekkür ederim başkanım.
Sağ olun.
Yemin eden meslektaşlarımız ruhsatlarını alıp buraya gelebilir mi?
Evet. Buraya gelelim. Bir toplu fotoğraf çekilelim sadece bu yemin eden arkadaşlar.
Ruhsatınızla beraber gelebilir. Tamam.
Kaç istersen buraya?
Şöyle koyabilirsin şeyi. Böyle koyabilirsin elinde.
Tamam orada. Hakan abi sen koyabilirsin yani.
Buraya da gelin isterseniz.
Evet, imzalarınız var.
Hayırlı olsun.
Hayırlısı olsun. Hoş geldiniz.
Çok sağ olun başkanım. Teşekkür ediyorum.